Evet, Sevilla'dayız. Neler çektik Lizbon'dan buraya kadar. Oğlum şehir yemyeşil lan. Her tarafta çiçek açmış ağaçlar, yeşillik, güzel güzel kokular, G klaseler. Otobüs kuyruğu. Burası da nedir? Hiç dersimi çalışmadım. Bu nehrin ismi ne? <laughs> Ne?
Luna de la Giralda diye diyorlar.
Eski bir gemi. Korsan gemisi. Hacı ben acıktım hacı.
Birden böyle.
<laughs> Ya Sevilla Belediyesi çalışmış abi. Her taraf.
Erdoğan, Erdoğan.
Efendim?
Erdoğan, Erdoğan.
Ne yapıyorsun lan at? Sen benim dış sesim olman lazım aslında. Ramazan Bey bugün ne yapıyoruz? <laughs> Hey, ¿cómo estás?
Eh, muy bien. Oh.
Oo. <laughs> Harbiden buranın bir tek şehri güzel değil. İçindeki insanlar da sempatik. Kızları da çok güzel. Evet, şu an tam merkeze giriyoruz. Burada yemek yiyebiliriz. Ne yapıyorsun la at? Millet yaşamayı seviyor. Her taraf dolu oğlum. Her taraf. Biz bakalım buraya istiyorsan. İnekleri dizmişler duvara. Güzel bir mekan ya. Hola. Ne yaptın? Aşık mı oldun kıza? Bir orlaya düştün yani. Neler var hacı burada? Tamam, bu dezer mezer. Salatalar, mezeler, ızgara, yağda kızartılmış ızgara et. Evet, burratamız geldi. Burrata söyledik. Bu balıklı bir şey. Bu da balıklı bir şey herhalde. Tam anlamadık. <laughs> İki yemek daha gelecek. Neyse, bize afiyet olsun o zaman. Burrata'dan başlayalım. Şöyle domatesli, zeytinyağlı. Hmm. Acayip iyi moruk. Vallahi. Balığı deneyelim. Patates gibi duruyor ama. Oo, bu da güzel lan. Şunu deneyelim. Bu patatese benziyor ama balık çıkabilir. Sebzeli bir şey. Bu ne?
Artık çok.
Artişok mu? Artişok mu Türkçesini bilmiyorum. Normalde fazla sevmem. Tipi böyle bir şey.
Oh my god, bu ne oğlum? <laughs> J B. Bu turşu ya. O yüzden tadı iyi. Evet, karnımızı doyurduk. Enginar turşusu yapmışlar. Bir de ızgara yapmışlar onu. Yemin ediyorum var ya, yemeklerin arasında en iyisi gene sebzeli bir şey çıktı. Lizbon'daki gibi. Nereye gideceğiz?
Paras, Parasol Metropol.
Parasol Metropol'e gidiyoruz arkadaşlar şu an. Buranın bir ünlü görseliymiş.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kenan ile gezmelere devam. Abone olmaya, like atmayı unutmayın.
O pastalar falan. Pappardelle cittadine, legine, pussy. Aa, nazar boncuğu var lan içeride. Adam servis yapıyor baksana, tekerleri değiştiriyor. Selam. Ne kadar çok at var lan. Evet, her ülkenin olmazsa olmazı Japon turistler. Evet, burada bayağı bir eski bir kale. Bura enteresan bir yere benziyor. Bilmem, girelim mi? kırk euro. Aa, okey. Thank you. iki üç kamerayla çekeceğiz diye ben kırk euro vermem buraya.
Preciosa y bella, pues son notables.
Sevilla'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Yani bu şehir o kadar hoşuma gitti ki buraya temelli bile gelebilirim yani. Yemyeşil, insanları sempatik, çok güzel restoranları var. Buranın ismi neydi? Metropol Parasol burası arkadaşlar. Ünlü bir görseliymiş. Bu ne moruk? Bunu niye yapmışlar buraya? Bayağı büyük bir yapı. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Burada girişi var galiba. Yukarıya da çıkılıyormuş şuraya.
Dünyanın en büyük ahşap yapısımış.
Dünyanın en büyük ahşap yapısı ya da tahta yapısı. <laughs> Bir soralım ne kadar fiyatı. Şimdi kafa başı elli euro derlerse acı çıkmam yani. Burada bir bar varmış. Lounge Bar Moss. Oğlum burası bildiğin tarih kokayi.
Callejon Occidental. Böyle çok eski yapıların taşları herhalde. Metropol, parasol, şehir şemsiyesi demekmiş. Bir soralım.
Hola.
Hola. We want to go upstairs. Here.
You're right, yeah.
fifteen euro.
We live in Austria, but we are from Turkey.
Türkiye.
Turkey.
Kadın para babası ya. <laughs> Thank you. Gracias. Bu ne lan? Resident Evil gibi. Sahneyi hatırlıyor musun? Giriyorlar içeri, lazer falan geliyor böyle. Hola.
Do you have the general ticket? Yes. With this ticket, you have included also a movie that it's in that room.
A movie, okay?
And the movie will be at half past four.
Gracias.
Can I see your ticket? I already
Yeah, thank you.
No se puede grabar.
No? Okay, sorry.
Only photos.
Okay.
Y le pusieron Triana, la bautizaron en el río, los gitanos de la Cava, la bautizaron en el río, los gitanos de la Cava. Vaya bautizo con arte, mucho barro en adobo, mucho vino y alegría, y ahí aprendieron los moros el cante por bulería. ¡Ah!
Çekim yapmam yasaktı. <laughs> O yüzden çaktırmadan birkaç çekim yaptım. Oo, harbi manzarası harikaymış ha. Şansımıza hava çok iyi ya. Şurası katedral. Demin oradaydık zaten. San Pedro'yu görüyor. San Pedro nerede? Şurada. San Ildefonso'yu görüyor. Santa Cruz'u görüyor. San Alberto Magno, Puente del Bicentenario, La Anun.
Senin ananı.
Çok güzel. Şöyle göstereyim size. Welcome to Sevilla. Boom. Burada da katedralin karşısında bakın ne buldum. Türk konsolosluğu. Klas bir yerde, katedralin karşısında. Yani bize de böyle klas bir yer yakışırdı değil mi? Böyle tramvay durağı var. Nereye gidiyor? San Bernardo'ya gidiyor. Bir de Sevilla'yı akşam görelim değil mi?
Gezerken bir tık yolumu kaybettim ama gene buldum çok şükür. Her taraf dolu abi. Banco de España, La Casa de Papel. Şimdi ne yapıyoruz?
Araba kiralayıp Kadiz'e gidiyoruz.
Hoho. Evet, bir şanssızlık yaşadık. Kardeşimiz dün gece kendini çok kötü hissediyordu. O yüzden tek başıma biraz gezdim dışarıda. Sevilla'nın gece hayatını biraz da olsa gösterebildiysem ne mutlu bana. Odamızı göstermemiştim size. Şöyle. Niye yamuk çekiyor lan bu kamera?
Sana ayak bağlıyor.
Ayak uyduruyor değil mi? Evet, ayak bağlıyordun ama demin. yüz üç numarada kaldık. Şu an biraz dağınık ama. Küçük bir oda. Çok güzel bir otel. Önü apaçık. Dayı ne yapıyorsunuz dayı? Çantayı geri doldurdum. Çanta patlamak üzere. Biri dokunsa patlayacak. Evet, bu otelden check out yapıyoruz şu an. Araba kiralayıp Cadiz'e geçeceğiz arabayla. O zaman let's go! Tres zero tres odasından çıkış yapıyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şırıl şırıl. <laughs> Her şeyi anladım da bu ne? <laughs> Ah lan. Hola.
Uh, okay. Everything's okay?
Yeah.
Everything's okay.
Yeah. Okay,
Perfect.
He was a little bit sick yesterday.
so the Oh, really? Why? What happened?
Yeah.
Sore throat?
Sore throat, yeah.
Oh, change of the weather.
Yeah.
Okay. Today it's uh, good weather.
Yeah, I see.
Cádiz, yeah.
Yeah. Cadiz, Marbella, Malaga and then back to Vienna.
Oh, nice.
We rent a car now and thank you.
So enjoy.
See you.
I hope to see you again.
I hope so. I like Sevilla. Maybe one time I come here, live here. Why not? Thank you. You too. Gracias. Seni çalıştırıyorlar mı lan? Ah lan. Demek burada da Uber çalışıyor. Beyaz atlı prens.
Hola, buenas tardes.
Buenas tardes. Imposible. Disculpe.
Nada. Eh, ¿anclas por detrás?
Si, si. Sen anlamazsın, arkandan bağla dedi. Gracias, señora.
De nada, que pasen buen día.
Buenos dias. Çok yaşa teyze. Audi güzel duruyor. Peugeot da iyi duruyor. Huawei de var. Audi. Gel bir soralım ya. Buenas. We need a car.